Hoş geldiniz. Bugün size Discovery raporlarını Blitz Report'a nasıl taşıyacağınızı göstereceğim. Taşıma süreci kütüphanemizdeki Discovery raporlarından birinde açıklanmıştır. Bu yüzden rapor bölümüne, ardından Discover kategorisine ve This Workbook Export Script adlı rapora gideceğiz. Ve burada açıklamada farklı geçiş adımları listelenmiştir. İlk adım bir liste oluşturmak için raporu çalıştırmak olacaktır. Ve bu dışa aktarma komutları Discover Administrator Executable tarafından çalışma kitabı tanımlarını XML formatına, farklı X dosyalarına dönüştürmek için kullanılır. Ve sonra tüm bu X dosyalarını oluşturduktan sonra hepsini içeren bir zip dosyası oluştururuz ve bu zip dosyasını Blitz Report uygulamasına yükleriz. Ardından Blitz Report Discovery Import programını başlatırız. Şimdi ilk adıma başlayalım ve bu raporu çalıştıralım. Blitz Report'ta bu rapora This Worksheets Workbook Export Scripts'e gideceğiz. Burada hangi workbook'ları veya hangi tarih aralığındaki workbook'ları dikkate almak istediğimizi belirleyen bir parametre var. Göçünüzdeki her şeyi, tüm çalışma kitaplarını taşımak istemezsiniz ve sadece son zamanlarda aktif olanlara odaklanırsınız. Bu nedenle belirli bir zaman diliminde erişilen çalışma kitaplarını taşımak için bir tarih aralığı parametremiz var. Tipik bir değer, örneğin 600 gün gibi bir şey olabilir. Ama bu testte her şeyi taşımak istiyorum. Çünkü bu test sisteminde çok eski veriler var ve bu nedenle 1 Ocak 2004 tarihini seçiyorum. Bu raporu burada çalıştıracağız. Ve rapor dışa aktarmak istediğimiz çalışma kitaplarının bir listesini oluşturuyor. Toplamda 311 çalışma kitabımız var ve bir satır bir dışa aktarma komutudur. Ve bu dışa aktarma komutlarının Discover Administrator yürütülebilir dosyasını çağırmak için Windows makinesinde yorum istemi penceresinde çalıştırılması gerekecek. Ve önce bu komutları çalıştırmak istediğimiz bir klasör oluşturacağız. Bu yüzden Disco testleri adında bir klasör oluşturalım ve o klasöre gidelim. Ve burada da klasöre gidiyoruz ve şimdi bu komutları kopyalayıp yapıştırabiliriz. Bu test için şu anda tüm bu 311 için çalıştırmıyorum çünkü biraz zaman alacak. Sadece 30 kayıt için çalıştırayım. Böylece bu komutları yorum istemi penceresine kopyalayıp yapıştırabilirsiniz ve ardından Discover Administrator Executable bu XML dosyalarını oluşturmak için başlatılır.
Süreç hala çalışırken burada görev yöneticisinde göreceksiniz ve o klasöre giderseniz EX dosyalarının oluşturulduğunu da göreceksiniz ancak hala sıfır boyutundalar ve bir süre sonra süreç tamamlandığında bu dosyaların gerçek boyutunu görürsünüz. Çalışırken hala sıfırdır. Bu yüzden çalışmaya devam etsin. Bu arada Blitz Report'ta sahip olduğumuz bazı analiz raporlarını göstererek geçmiş Discoverer kullanımınızı anlamanızı sağlayayım. En popüler olan analiz raporumuzun adı This Worksheet Execution History. Bu rapor Discoverer raporlarınızın geçmiş kullanımını gösterir. Çalıştırayım. Her bir tarihi Discoverer çalıştırması için bir satır gösteriyor. Bu sen Şeyimiz fuarlar paylaşma sayfaları için bir sütun var. Ve bunları çalıştıran kullanıcıyı, ardından daha ayrıntılı verileri de gösterir. Örneğin raporun ne kadar sürdüğü, kaç satır döndürüldüğü ve özellikle hangi klasörlere ve hangi verilere erişildiği. Yani sağda klasörler, klasör tanımlayıcıları veya tablolar için sütunlar var. Ve sonra örneğin görebilirsiniz hangi örneklere bakabiliriz. Buradaki bu, yani burada iki farklı klasöre erişilmiş. Biri iş başvuruları, diğeri ise açık pozisyonlar olarak adlandırılmış. Ve bu çalışma kitabının kullandığı veriydi. Çünkü Blitz Report'a geçiş benzer çalışma kitaplarını ve çalışma sayfalarını otomatik olarak tek bir raporda birleştirerek Blitz Report'ta daha az bakım yapmanızı sağlar. Ve raporda burada ek sayfalarınız da var. Son sayfa baktığınız zaman diliminde tüm aktif kullanıcılarınızı ve çalışma kitabı yürütme sayılarını gösteriyor. Ardından en popüler çalışma kitaplarını ve çalışma sayfalarını gösteren bir sayfanız var. Burada en popüler olanı eğitim başarı analizi idi ve bunlar farklı sayfalar ve yürütme sayıları. Ve göçün çalışma şekli aynı temel verileri veya temel klasörleri kullanan farklı çalışma kitaplarını ve çalışma sayfalarını tek bir Blitz Report'ta birleştirmektir. Bu sayfada gösterilmektedir. Şimdi boyutu biraz küçülteyim. Örneğin burada en üst satırda planlanmış eğitim etkinlikleri olan bir klasör vardı. Ve o klasöre 5 farklı çalışma kitabı ve çalışma sayfası kombinasyonu tarafından erişildi. Yani Blitz Report'a geçişten sonra sadece tek bir Blitz Report oluşturulacak ve 5 farklı düzen şablonumuz olacak. İşte geçiş böyle çalışıyor.
O halde bu arada ihracatımızın ilerlemesine bir bakalım. Bu dosyaların hepsinin bu arada sıfır olmayan bir boyutu var. Bu işlemin tamamlandığı anlamına geliyor. Günlük dosyalarını silmeye çalışarak da bunu doğrulayabiliriz. Çünkü onlara zaten ihtiyacımız yok. Ve eğer hepsini bu şekilde silebilirsek bu arada tüm işlemlerin tamamlandığı anlamına gelir. Çünkü eğer süreç hala aktif olsaydı bu dosyayı silemezsiniz çünkü hala kullanılıyor diyen bir hata mesajı görürdük. Tamam, elimizde 30 dosya var ama bu test için sadece bu 30 dosya değil, tüm 310 bir çalışma kitabı için dışa aktarma yapmak istedim. Bu nedenle daha önce tüm 311 için dışa aktarmayı hazırladım. Bu klasörde 311 çalışma kitabı ve şimdi hepsi için bir zip dosyası oluşturacağız ve ona workbooks adını veriyoruz. Ve bu zip dosyası şimdi Blitz Reports'a aktarılıyor. Yani ayarlar ekranına, araçlar, içe aktara gideceksiniz ve ardından XML yüklemesini seçip oluşturduğumuz dosyayı seçebilirsiniz. Tamam, yüklendi. Ve şimdi hazırlık tablolarına yüklendi. Bu adım birkaç an sürebilir. Özellikle binlerce çalışma kitabınız varsa o zaman birkaç dakika sürebilir. Ama şimdi sadece 311 var. Bu yüzden o kadar uzun sürmemeli. Bakalım. Tamam, 311 çalışma kitabı başarıyla yüklendi. Mesajını aldık ve bu Discover Import sürecini çalıştırmaya hazır olduğumuz anlamına geliyor. Bu Blitz Report Discover Import adlı bir eş zamanlı programdır. Ayrıca burada bir tarih aralığı parametremiz var. Bu 1 Ocak 2004 olacaktır. Ve ayrıca oluşturulan rapora belirli bir isim öneki eklemek için bir parametremiz var. Yani diyelim ki ADS10, bu önemlidir. Böylece ithal edilen raporlarınızı örneğin Blitz Report ile kutudan çıkan standart yerleşik raporlardan kolayca ayırt edebilirsiniz. Tamam, şimdi süreç çalışıyor ve bu çalışırken size bazı doğrulama raporlarını göstereyim. İthalatın ilerlemesini gösteren bir raporumuz var. Adı This Workbook İthalat Doğrulama. Yani bu oluşturulan Blitz Reports sonuçlarıyla ithal etmek istediğiniz çalışma kitaplarını ve çalışma sayfalarını uzlaştırmak içindir. Çıktı bu şekilde görünüyor. Göç için seçilen her bir çalışma kitabı ve çalışma sayfası için bir satırınız var. Ve ardından yürütme sayısının istatistikleri de var. Örneğin bu ortalama satış fiyatı geçmişi bir numaralı sayfa 16 kez yürütüldü ve son aktif zamanı 7 Aralık 2005 idi. Çünkü bu çok eski bir test sistemi. Ve sonra daha sağda göçün ilerlemesi için sütunlarımız var.
Buradaki ilk sütun X yüklendi olarak adlandırılmış. Bu da ya boş ya da evet gösteriyor. Bu eğer bu durumda sadece evet varsa tüm çalışma kitabı X dosyalarının başarıyla yüklendiği anlamına gelir. Yani hepsi zip dosyasına dahil edilmiştir. Eğer eksik bir şey olsaydı burada boşluklar görürdünüz. Ve sonra ilk işleme adımı düzleştirme olarak adlandırılır ve işlenen kayıtların sayısı burada gösterilir. Bu tamamlandıktan sonra tüm bu boş sütunların, boş kayıtların sayılarla doldurulduğunu görmeliyiz. İlerlemesini görmek için tekrar çalıştıralım. Yani şimdi hepsi doldurulmuş durumda ve rapor isimlerimiz de var. Daha sağda M sütununda Blitz Report isimleri ve N sütununda oluşturulmuş şablon isimleri var. Çünkü bir çalışma kitabı çalışma sayfası kombinasyonu Blitz Report'ta bir şablon olarak dönüştürülür. Ancak aynı temel nesneleri veya klasörleri kullanırlarsa aynı raporda yer alabilirler. İşte göç bu şekilde çalışır. Ve bu şimdi bu rapor adlarını oluşturduğumuz için onların Blitz Report'ta zaten görünmesi gerektiği anlamına gelir. Tüm bu raporları görmek için bu kapak kategorisinde oluşturulurlar. Ancak bu kategori sayısı yalnızca telefonu açtığınızda yenilenir. Bu yüzden kapatıp tekrar açayım. Ve sonra bu raporları şimdi Discoverer adlı bir kategoride görmeliyiz. Yani burada bu ithal edilen raporları görüyoruz. Ve hala çalıştığı için 66 gösteriyordu ama bu arada değer listesi 74 oldu. Çünkü bu sayım hala devam ediyor. Yani bu raporu veya raporlardan birini çalıştırıp sonuçlara bakabiliriz. Tamam, işte göç böyle çalışıyor. Ve daha fazla örneğimiz var mı bakalım? Çünkü Blitz Report göçü daha gelişmiş, çalışma sayfası düzenlerinde dikkate alıyor. Örneğin Discoverer'da bir çapraz tablo düzeni varsa Blitz Report'ta bir pivot olarak göç edilecek. Öyleyse bunu bir örnek olarak çalıştıralım. Ve bu da görmek için ilginç. Yani burada maaş çalışanı güncel adında bir raporumuz var. Yani bu klasör ve sonra 4 farklı şablonumuz var. Bu Discoverer'da 4 farklı çalışma kitabı, çalışma sayfası kombinasyonumuz olduğu anlamına geliyor. Ve çalışma sayfalarından biri de bu. Yıla göre İK maaşıydı. Ve şimdi çalışıyor. Ve bu görünüşe göre bir çapraz tablo düzenine sahipti.
Ve bu çapraz tablo düzeni Excel'de bir pivot olarak dönüştürülür. Yani ilk sayfada detay veriler var, ikinci sayfa verilerin pivotlanması ve süreç tamamlandığında içe aktarılan SQL sorgularının doğrulamasını gösteren bir raporumuz oluyor. Ve buna Blitz Report SQL doğrulaması denir. Bunu bu kapak kategorisi için çalıştırabiliriz. Ve bu tüm taşınmış SQL sorgularının sözdizimsel olarak doğru olup olmadığını kontrol etmek için daha teknik bir doğrulamadır. Ve burada bazı hata mesajlarını zaten görüyoruz, bakalım. İki sekmemiz var. Biri hata sekmesi. 26 farklı rapor var söz dizimi sorunları olan. Ama bu test sistemimizde beklenen bir durum çünkü bu test verisi çok tutarlı değil, ancak sizin göç işleminizde bu doğrulamada hata görmemelisiniz. Ve geçerli olanlar ikinci sayfada. Neyse ki burada çok daha fazla geçerli olan var. 242 geçerli rapor ve sadece 26 kadar sorunlu olan var. Evet, birkaç örnek daha görmek için bir test daha yapalım. Şu anda 323 farklı kayıt taşındı. Başka ne çalıştırabiliriz? Örneğin sözleşme tasarrufları. Ve eş zamanlı isteğe de bakabiliriz. Şimdi önce bunun tamamlanmasını bekleyelim. Oh, bu görünüşe göre daha büyük bir dosya çünkü çok uzun sürüyor. Bakalım. Tamam. Burada da veriler döndürülmüş. Yani yine bir çapraz adım düzeni vardı. Ve ilk sayfada ayrıntılı veriler var. Kaç kayıt olduğuna bakalım. 78 bin kayıt. Bu yüzden bu kadar uzun sürdü. Evet, bu kadar. Discover raporlarını Blitz Report'a aktarma süreci çok üst düzeyde böyle. Süreç veya genel olarak Blitz Report hakkında daha fazla bilgi almak isterseniz lütfen bizimle iletişime geçin. Bir görüşme ayarlayabiliriz.